Arkadaşlar merhabalar. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Biliyorsunuz ki ülkemizde Noel konusu hep bir tartışma konusu olmuştur. Müslüman Noel kutlamaz, otuz bir Aralık'ı Noel günü olarak bilenler, eve çam alınmaz gibi sözler söyleyenler hep olmuştur. Bakalım bu Noel konusu nedir? Noel'in çıkış noktası nedir? Bu konuyla alakalı bir video yaptık. İyi seyirler. Daha önceleri Hazreti İsa'nın doğumu en az üç farklı tarihte işaretlenmiştir. yirmi dokuz Mart, altı Ocak ve bazen Haziran ayında. Noel aslında her zaman yirmi beş Aralık'ta kutlanmamıştır. İsa'nın doğum tarihi ancak resmi olarak Papa birinci Julius tarafından ölümünden üç yüz yıl sonra kesinleştirilmiştir. Hristiyanlığın ilk yıllarında ana tatil Paskalya'ydı ve İsa'nın doğumu kutlanmıyordu. dördüncü yüzyılda kilise yetkilileri İsa'nın doğumunu bir tatil olarak başlatmaya karar verdiler. Her ne kadar bazı kanıtlar Hazreti İsa'nın doğumunun ilkbaharda gerçekleştiğini gösterse de Papa birinci Julius yirmi beş Aralık'ı seçti. Roma İmparatorluğu'nda ise yirmi beş Aralık tarihi Güneş Tanrısı'nın doğum günü olarak kabul ediliyordu. Kilise liderleri Noel'i geleneksel kış gün dönümü festivalleriyle aynı zamanda yaparak Noel'in halk tarafından benimsenme şansını arttırdı. Ama nasıl kutlanacağını kimse bilmiyordu. Orta Çağ gelindiğinde Hristiyanlık çoğunlukla pagan dininin yerini almıştı. Noel'de inanan kişiler kiliseye giderlerdi. Ardından karnaval benzeri bir atmosferde gürültülü bir şekilde Noel kutlanırdı. Her yıl bir dilenci ya da öğrenci kötü yönetimin efendisi olarak taçlandırılırdı. Fakirler zenginlerin evine gider ve onların en iyi yiyecek ve içeceklerini talep ederdi. Ev sahipleri buna uymazsa ziyaretçileri büyük olasılıkla onlara yaramazlık ile korkuturdu. Noel, üst sınıfların daha az şanslı vatandaşları eğlendirerek topluma gerçek ve hayali borçlarını ödeyebilecekleri bir zaman dilimi olmuştu. on yedinci yüzyılın başlarında bir dini reform dalgası Noel'in Avrupa'da kutlanma biçimini değiştirdi. Son derece püriten bir siyasi lider olan Oliver Cromwell, Noel'in kutlanacak değil, tefekkür edilecek zamanlar olduğuna inandığı için Noel kutlamalarını yasakladı. Bu nedenle bin altı yüz elli dokuzdan bin altı yüz seksen bire kadar Noel kutlamaları ahlaksız davranışlar ve sarhoşluğun zirvede olmasından dolayı Boston'da yasa dışıydı. Noel zamanı şehirlerde devriyeler gezer, Noel ruhunu sergileyen herkes tutuklanır ya da beş şilin para cezasına çarptırılırdı. Ancak birçok siyasetçi ve bazı güçlerin yoğun talepleri üzerine ikinci Charles tahtına geri döndü ve onunla birlikte popüler Noel kutlamaları ve Noel tatili tekrardan faaliyete geçti. Ve şimdi gelelim Noel'in sembollerine. Yaprak dökmeyen ağaçlar ya da bizim dilimizde bildiğimiz Noel çamları sonsuz yaşamın simgesiymiş. Kırmızı renk ise Mesih'in kanından ve ölümünden bahseden bir Noel rengidir. Çamlar sadece Noel neşesini simgelemekle kalmaz, aynı zamanda İsa'nın başrahip olduğunu hatırlatmaktadır. Peki Noel Baba kimdir?
Tüm dünyada Noel Baba olarak tanınan Aziz Nicholaos, Türkiye'nin Akdeniz kıyılarında önemli bir Lykia kenti olan Patara'da milattan sonra üç yüz yıllarında zengin bir buğday tüccarının bir oğlu olarak doğmuştur. Ona anne babasının dualarının ve sundukları adaklarının bir meyvesi, fakirlerin bir kurtarıcısı olarak dünyaya gelen bir mucize olarak bakılmıştı. Gençliğinde bile ilahi güçlerine inanılan Nicholaos, gençken inşa halindeki bir kilisenin yıkılmasıyla enkaz altında kalmıştı. Nicholaos, annesi ağlayıp feryat ederken üzerine yığılan taşların altından sağlam olarak kurtulmuştu. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.